Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ tıkla duruma basarak abone olabilirsiniz. Yanımda kimse yok. Hamza'yı bulamadım, alamadım. Bulamadım, alamadım. Oyun sesini azıcık kısacağım arkadaşlar. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve Demons Breeze map'indeyiz. Hiç de sevmedim bu arada. Dedim onca verin Survival Games 4'e. Ama vermediler. Neyse sıkıntı yok. Ben yukarı çıkacağım arkadaşlar şuradan. 1.10.2 şeyindeyim arkadaşlar. Ne diyorduk biz ona, versiyonundayım. O yüzden sıkıntı olmaz. Şöyle hemen çıkalım arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. İlk giden malı alıyor çok. Sen malı kapamadın. Şöyle yukarılara gidelim arkadaşlar. Haritayı bilmiyorum değil. Aa, kılıç çıktı buradan. Oo. Oh oldum resmen. Örümcek ağına takıldık. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Lan çık şuradan. Bu harita bir de full şeylerle dolu, öldü adam. Full tuzaklarla dolu. O yüzden kötü. Sevmiyorum yani ben. Sizin düşünceniz bilmem tabi. Hep Demons Breeze oynuyorsanız tabi siz de seversiniz. Şunu açalım. Çakmak çıktı. Çakmak da güzel. Deri almayacağım ya. Bir tane zırh yeri kaplıyor. Bu da kötü. Allah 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 Allah. Güzel. Şunu giyelim arkadaşlar. Bu daha dayanıklı çünkü. İleride adamlar var. İsimlerini gördüm. Bir de gördüğünüz gibi çok fazla tuzak var ya. Oo, mükemmel mükemmel. Şunları da giyelim. Güzel gelişiyoruz arkadaşlar. Bu video bugün gelecek. Onu söyleyeyim size. Onun içinde bir şey yok, almışlar. Şöyle gidelim. Kalkan, Allah ekber. Kalkan da böyle gözüküyoruz arkadaşlar. Bence güzel. Buralarda chest yoktur büyük ihtimal diyecektim. Yokmuş zaten. Şöyle gidelim bakalım. Şu tarafa doğru gideceğim.
Buralarda bir şey yok. Şurada bir tane adam var. Şu adamı keselim. Kılıcı yok. Team işareti yaptım. Güzel kestik bunu da. Bana yamuk yapanı keserim abi ben. Bana yamuk yapmayacaksın, tamam mı? Bana yamuk yapanı keserim. Şunları da atalım. Tamam. Demons Breeze map'inde çok şey gerekmiyor, tekne falan, çünkü lavda yüzecek değilsiniz. Of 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 of, çok sıkıntılı abi ya. Şuradan bir an önce insem de içimde rahatlar. Ah, gözüme bir şey kaçtı, özür dilerim. Abi bakta kalıyorum şu serverda. İsterseniz server'ın IP'sini verebilirim arkadaşlar. Oo, az önce kestiğimiz adamın kılıcı yoktu bu arada. O yüzden dalamadı bana. Ve hack de olabilir çünkü seri vurdu eliyle bana. Yani her şey olabilir. Şurada bir şey var, oraya gidelim bakalım. Gidelim. Burada chest var bir tane. Açtık, almışlar. Şu kokonatı şuraya alalım. Abi ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hadi be. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.